O bir tavaya sinirlenerek güne başlayan halk kahramanı Şevkat Yerimdar. Arabasını satıp borçlarını ödemek istiyor. İnşallah öder. Ama bakalım Niko haklı çıkacak gibi. İlk bölümüyle Fox'ta bu akşam Şevkat Yerimdar.
Ya ben ilk filmini izlediğimde keşke dizisi olsa demiştim. O böyle agresif ama merhametli yapısı, o eli bir indir, deli Beşiktaşlı olması. Şevkat Yerimdar Fox T V'de bu akşam. Bence kaçırmayın.
Kendime çok benzettiğim bir karakter. Saman alevi gibi yanıyor, sönüyor. Ben de öyle. Hemen parlar, sönerim. İnanılmaz yufka yürekli, kocaman bir kalbi var. Güzel bir dizi olacağını düşünüyorum. Vallahi ben beğendim.
O tam bir kara kartal hastası. O tam bir profesyonel yumurtacı.
Bana bu dizi bayağı bir tutar gibi geldi. Çünkü hem kadrosu sağlam hem filmi de iyiydi. Her neyse, yolunuz açık olsun, Allah utandırmasın.